Tarihi hizmetleri beş yıla sığdırdık. Bingöl'ümüzü yeni yüzüne kavuşturduk.
Kentsel dönüşüm projesi, belediye hizmet binası, asfalt plenti, dekoratif aydınlatma sistemleri, Tepebaşı Sosyal Yaşam Alanı projesi, Çapakçur Viyadüğü Peyzaj ve Mimari Çalışmalar, Bingöl Belediyesi Mesire Alanı projesi, Engelsiz Yaşam Merkezi, Güneş Enerjisi projesi, Viyadük Köprüsü Işıklandırma projesi, Belediye Hizmet Binası Işıklandırma projesi, birinci Etap Askeri Tesisler, Modern Sera projesi, İçmeler Mahallesi Yeni Ticari Alan projesi, Tarım ve Orman Müdürlüğü Hizmet Binası, Mezarlıklar Şefliği Hizmet Binası, Sera Hizmet Binası, Ulaşım Hizmetleri Hizmet Binası, yedi adet semt sahası, Tekstil Kumbaraları Projesi, yetmiş beş bin metre altyapı hizmeti, üç yüz elli bin metrekare asfalt çalışması, Simani Mahallesi Mesnevi Caddesi'ni, belediye çevresi yolları, Telekom Kavşağı'nı, Genç Caddesi'ni, İstiklal Marşı Caddesi'ni, Hastane Caddesi'ni, Kurtuluş Caddesi'ni, Kültür Caddesi'ni, Eğitim Caddesi'ni, Özgürlük Caddesi'ni, Şair Eşref Caddesi'ni, Hikmet Tekin Bulvarı'nı, herkes için erişilebilir kaldırımlar projesi yaptık. Yeni içme suyu kaynağı, kent meydanı, millet bahçesi, Yenişehir Mahalle Parkı, Gençlik Merkezi, ikinci etap askeri tesisler, engelli bayan mescit ve V C'ler, yedi adet yeni park, ileri atık su arıtma tesisi yapıyoruz. Kültür ve Sanat Merkezi projesi, açık pazar alanı ve nikah salonu projesi, semt pazarı projesi, teleferik projesi, beş yol park projesi, Mirzan Seyir Terası projesi hazırlıyoruz.
İşin özü çalışmak. Biz yaptık, yine biz yapacağız inşallah.